Çocuklar burada ne yapıyorsunuz? Burası giyinme odası, girmeniz yasak. Sakura sakin ol, çocuklar bize bir şey söyleyecekler.
Kızlar yanınıza bir şey demeye geldik. Bizimle kasabaya gelmenizi istiyoruz.
Evet, çok eğleneceğiz.
Ne? Eğlenceli kasaba mı? Nerede? Harika bu.
Okula 200 kilometre uzaklıkta.
Her şey var. Mağazalar, oyuncaklar, güzellik salonları, hatta özel yerler bile var.
Yani korku odası bile var. Wow!
<gasps> Özel bir yer mi? Korku odası mı? Korku filmlerine bayılırım.
Evet evet. Kızlar sadece bir şey var.
Dörtlü gitmek istiyoruz. Sadece siz ve biz.
Stacy ve Lola'ya ne olacak peki? Onlar arkadaşlarımız.
Söylemeyin onlara.
Yalan söyleyin.
Bizim de arkadaşlarımız gelmiyor.
Yalan söyleyemeyiz. Özellikle de arkadaşlarımıza.
Sakura ve Katie nerede?
Ben de çok merak ediyorum.
Çocuklar Thomas ve Tim nerede? Ne yapıyorlar? Antrenman yapacak. Onlarsız mı çalışacağız?
Belki de odadadırlar.
Nereye? Odaya giremezsiniz.
Thomas ve Tim içeride mi? Antrenman yapmalıyız.
Ne? Thomas ve Tim bizim odamızda mı?
Sadece takılmak istiyoruz.
Hey, burada ne yapıyorsunuz?
Sadece konuşmaya gelmişler onlar.
Evet, konuşmaya.
Antrenmanımız var ve siz burada sarılıyor musunuz yani? Ciddi misiniz siz?
Thomas ve Tim niye sizi arıyoruz biz?
Hep beraber kütüphanede olmalıyız.
Çalışmamız gerekiyor.
Ve siz burada onlara sarılıyorsunuz.
Thomas ve Tim antrenman yapacak mısınız? Şampiyon olmalıyız dostum.
Thomas hadi antrenman yapın.
Teklifimizi iyi düşünün, tamam mı? Neden sizi arıyoruz biz?
Thomas neden antrenman odasında beklememizi istedi?
Sakin olun. Kızlarla bir şey konuşmalıydık. Tamam hadi gidelim antrenmana.
Kızlar neyi düşüneceksiniz?
Ne teklifi bu? Onlar bize kafede kahve içmek istedi onlar.
Anladım.
Hadi kızlar gidelim, kütüphanede çalışmamız gerek değil mi?
Hadi kızlar.
Konuştuğumuz gibi.
Kızlar bizden bir şeyler saklıyor. İşte kahven.
Sağ ol Nicole.
Kızlar dün gece kulübe gittim. O kadar çok dans ettim ki herkes bana bakıp alkışladılar.
Ha evet doğru, seni alkışladılar.
İnanmıyor musunuz? Gelin göstereyim size. Aa, olay çıkacak. Bakın. <laughs> Tabii ki alkışlayacaklar. Ha, dans edemiyor, sadece sallanıyor çünkü.
<laughs>
Hey, ne yapıyorsun sen be?
Çek ayaklarını.
Yardım edeyim mi? Burada yemek yiyoruz. Ayaklarını yemeyeceğiz.
Siz anlamazsınız, bu dans ve okula gelirken ayakkabılarımı siliyorum ben. Olacak şey değil.
Evet, buna dans demek çok zor. <laughs>
Nicole, kahve yapar mısın?
Anlamıyorsunuz. Çok güzel dans ediyorum ben. Ne anlarsınız siz? <laughs> Sen öyle san.
<laughs> Komik olan ne?
Hey kızlar.
Enver, burası dans pisti değil. Pistte dans et.
Öğretmenim, ben de dans etmeyi seviyorum.
Nicole, koyabilir miyim?
<laughs> Çocuklar, şimdi ben dansımı göstereyim size.
Anet, iyi misin?
Amber, otur.
Evet kızlar, Amber dans edemiyor. Koç Anet'in dansını merak ediyorum ama. Bakalım Anet ne yapacak?
Evet, bu arada uzun süredir profesyonel olarak dans ediyor.
Aa, acaba ne olacak kızlar?
<laughs> Amber, aslında sen daha iyi dans ediyorsun. <laughs>
Koç Anet'in dansını beğendim ben.
Komik bir şey görmüyorum. Sen kendine bak Amber, tamam mı?
Cici, Koç Anet'ten daha iyi bekliyordum.
Bravo, bravo.
Evet Anet, çok iyi. Teşekkürler çocuklar, benim için zevkti. 6 yaşımdan beri dans ediyorum. Şimdi yeniden yapacağım.
Hayır, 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 yapma Anet, yapma.
Hayır, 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 hayır. Yapma Anet, hayır yapma Anet.
Hadi Anet, hadi.
Hadi Anet, yap.
Kafede dans etmek mi? Katlanamıyorum.
Anet, çok güzel dans ediyorsun. Sanın romantikliği sinirlerimi bozuyor. Her zaman öpmek ve sarılmak istiyor. Ne yapacağım ben böyle?
Mir'le beraber sana ilişkinin güzel bir şey olmadığını söylemiştik. Mir'le bizim sevgilimiz yok, çok eğleniyoruz, gördün mü?
Evet, evet. Sanın farklı olduğunu düşünmüştüm. Evet, onu seviyorum, evet.
Alex, orada olduğunu biliyorum. Çık artık.
Arkadaşım görmezden gelme.
Gündüz mü? Demiştim size. Mahremiyetim yok. Sizinle bile kalamıyorum ya.
Sana ilişkinin güzel olmadığını söylemiştik. Zor iş.
Evet, çok stresli.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Merhaba San, merhaba Nika.
Selam gergin. Aa, selam San. Anladım ay.
Alex, neden seni okulun her yerinde aramak zorundayım?
Arkadaşım neden gergin olmak zorunda?
Dedim işte gergin, anladım ay ay.
Tamam çocuklar, Alex'i alıyorum.
Alex için üzülüyorum.
Ah ben de.
Ama biz eğleniyoruz. Bam, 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 bam.
Bom, bom, bom,
Evet, kütüphane çok ilginçti.
Ama çocuklarla odada olanlar daha ilginçti. Oh, her şeyi söyledik ya.
Söyleyin, size ne teklif ettiler?
Bize kafede kahve içmeye teklif ettiler.
Yalan söylüyor gibisiniz ama.
Arkadaşları kandırmak çok yanlış.
Hadi söyleyin artık bize.
Şey.
Kızlar yeni formalarınızı aldınız mı?
Zamanımız yoktu. Kütüphanedeydik de.
Alsanız iyi olur.
Evet, alacağız.
Kızlar hadi söyleyin.
Hadi kafeye gidelim. Yerin kulağı var.
Sizi dinlemiyorum. Ne hakkında konuştuğunuz umurumda değil kızlar.
Doğru, konuşmalarımız umursamaman iyi bir şey.
İlginç bir şey konuşmuyoruz. Tamam kızlar, hadi gidelim. Gidelim, gidelim. Maskot, eve gelmeyeceğim.
Neden annemle tanışmak istemiyor musun yani?
İstemediğimden değil. Ona ne alacağımı bilmiyorum.
Sakin ol, anneme hediye almasan da olur.
Maskot, anneni eli boş ziyaret etmek hoş değil. Ona yemek yapacağım. Anladın mı beni? Böyle yapmam gerek.
Annem bundan hoşlanmaz. Ona bir şey almak istiyorsan kedili barda kal. Hayvanları çok sever çünkü. Çok sever.
Nasıl bu kadar büyük bir hayvan sevgisine sahip olduğunuzu merak ediyordum. İnternetten bakayım.
Futbolcular sonsuza kadar ezik mi olmak istiyorsunuz?
Ezik olmak kötüdür.
Ezik olmayı sevmiyorum. Yapacak bir şey yok. Görev yok ki.
Sen benim sevgilimsin. Ne yani, ben de mi eziyim?
Sen sakin ol. Sen ezik değilsin. İyi bir kızsın ve tüm derslerinde başarılısın.
Sen sevgiline derslerinde yardım etmelisin.
Öğretmenim, günün 24 saati kitap okuyorum ve derslerimde çok iyi gidiyor.
Olamaz Mac. Geceleri uyumadığın için gündüzleri iyi düşünemiyorsun. Gece değil gündüz okumalısın.
Öğretmenim ben. Beni de övecek misiniz?
Nika, sen mükemmel bir öğrencisin.
Öğretmenim benim sayemde mükemmel ama unutmayın.
Aferin Cici, sana çalışma listesi yazacağım.
Tim'de olacak mı?
Tim yeterince iyi, listede olmayacak.
Aa, kim olacak?
Ezikler Alex, Mir ve Mac.
Tamam öğretmenim, anladım. Sen Alex senin sevgilin, sen çalış onunla, tamam mı?
Çocuklar, Cici ile çalışalım, ezik olmak istemiyorum.
Mir'e katılıyorum. Alex, neden derslerinde çalışmıyorsun? Ezik olmak havalı bir şey değil.
Kızlar ezikleri sevmez.
San seni terk eder baka.
Onu asla terk etmeyeceğim. Onu çok seviyorum.
Duydunuz mu? Ben ezik olacağım.
Thomas, Tim bize bir şey söylemek ister misin?
Evet, bizden ne saklıyorsunuz?
Evet, söyleyin artık. Sizin dostunuz değil miyiz biz?
Bizi takımdan mı çıkardınız? Anlamıyorum. Ne diyorsun? Anlatalım mı?
Hadi.
Başka bir kasabaya gitmek istiyoruz.
Evet, eğlenceli bir kasaba.
Ne?
Kızlarla.
Ve siz olmadan.
Alınmayın çocuklar.
Kızlarla ha? Ne güzel haber bu be. Biz ne olacağız?
Yanınızda sadece gezeriz. Kızlarla vakit geçirmek istiyoruz. Romantik akşam yemeği gibi bir şey.
Sizin sevgiliniz yok.
Nasıl yani? Stacy'yle çıkıyorum ben.
Ben de 5 dakikada bulurum.
Başka şehirden bulurum ben de. Ne olacak ki?
Tamam çocuklar, sadece tek bir şartla bizimle geliyorsunuz ama ayrı kalacağız.
Evet, ayrı kalacağız, tamam mı?
Thomas hadi ama bana her zaman yer ayırırdın. O kadar büyük değilim ki ben.
Tamam Tim, Steve'i almıyoruz.
Thomas endişelenme, engel olmayacağım. Odanızı temizleyebilirim.
Kızları eğlendirebilirim böylece. Siz de PlayStation oynayabilirsiniz.
Kızları unutun, onlarla biz eğleneceğiz.
Evet, gezmeye gidiyoruz.
Evet, korku odasına.
Ah, korku odası, ben de gitmek istiyordum.
<laughs> İnsanları korkutmaya mı?
<laughs> Değil çocuklar.
<laughs> Evet arkadaşlar, size her şeyi anlattık. Bizimle tek bir şartla gelirsiniz. Bizden ayrı takılacaksınız.
Evet, kendiniz gezin yani.
Steve, Stacy ile barışıyorsun. Böylece kavga etmek zorunda kalmıyoruz. Tamam beyler, hadi gidip biraz kahve içelim. Onları yanımıza almak iyi bir fikir mi acaba?
Kimin umrunda? Zaten ayrı takılacağız.
Kızlar, kahveniz. Teşekkürler Nicole.
Söyleyin hadi.
Çocuklarla gizli gizli ne konuştunuz?
Ah tamam. Hadi anlatalım. Çocuklar bizi kasabaya götürmek istiyor. Eğlenceli kasabaya.
Gezmek ve korku odasına gitmek için.
Hatta özel yerler bile varmış.
Vay, biz de gelmek istiyoruz.
Ah kızlar, sizi alamayız. Kendi başımıza gidiyoruz. Sizi almak istemediğimizi düşünmeyin.
Çocuklar öyle söyledi. Kızlar lütfen.
Korku odasına gitmek istiyorum.
Uzun zamandır gezmeye çıkmadım.
Ah peki tamam, alacağız sizi. Sadece Thomas ve Tim'e bundan bahsetmemelisiniz.
Bir şey demezler. Ben de Steve'i alacağım.
Ben de Felix'i alırım. Umursayacağını sanmıyorum.
<gasps> Kızlar, duydunuz mu? Basketçilerle başka kasabaya, eğlence kasabasına gidiyorlar. Biz de gidelim.
Onlar nereye, biz oraya.
Tamam, Thomas ve Tim'le konuşacağız. Alex, uzun zamandır beni sevdiğini söylemiyorsun.
Sen sana kaç defa söyledim, bir şey olursa söyleyeceğim.
Hadi Alex.
Aa Kitty, Sakura, konuşmamız gerek.
Merhaba çocuklar. Biz de sizinle konuşmalıyız.
Her neyse, şöyle ki çocuklar da bizimle geliyor.
Öğrendiler ve hayır diyemedik.
Biz de sizinle geliyoruz. Steve, sakın beni sinirlendirme.
Tamam.
Çantalarımızı topluyoruz. Evet, evet. Eğlence kasabasına gidiyoruz. Evet, evet. Ha ha. Sanırım eğlence kasabasına sadece biz gitmiyoruz.
Sen
eğlence kasabasına gidiyoruz. Geliyor musun?
Mac, Alex geliyor musunuz?
Alex, gidecek miyiz?
Tamam, hadi gidelim.
Çocuklar harika olacak.
Alex gidiyorsa biz de gidiyoruz. Evet, o nereye biz oraya.
Tamam, harika olacak.
Ah evet, sanırım tüm okul eğlence kasabasına gidiyor.
Muhteşem olacak bu.
Çok eğleneceğiz değil mi Tim?
Evet.
Yeter ki Ricky, Amber ve Monica korku odasında bizi korkutmasın.
Lola, sakin ol.
Arkadaşlar, amcamın büyük bir otobüsü var. Ona soracağım, bizi eğlence kasabasına götürebilir belki.
Harika.
Amber, Ricky ve Monica, sizi de alacağız, tamam mı?
Tamam, teşekkürler. Kevin, harikasın. Çocuklar, ben de eğlence kasabasına geliyorum. Korku odasına bayılırım. Evet kızlar, hadi çantaları hazırlayalım.
Arkadaşlar, videoyu beğenin, kanala abone olun, zile tıklayın ve harika yeni videolarımızı bekleyin.
Hoşçakalın.